Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de topla, e-topla ve çok e-topla diye 3 farklı şekilde aralıkların toplamlarını aldırmak mümkün. Bunların kullanım farklılıkları var arkadaşlar. Topla işlevi herhangi bir şarta bağlı olmadan seçmiş olduğumuz aralığın direkt toplamını alan bir işlevdir. E-topla işlevi ise tek bir şarta bağlı olarak toplam almak için kullandığımız bir işlev. Çok e-topla ise birden fazla şarta bağlı toplamlar almak için kullandığımız bir işlev. Örneğin elimizdeki işlevlerde herhangi bir şart olmadan direkt satışların toplamını almak istersek farklı yöntemler olmakla beraber eşittir topla diyelim, parantezi açalım. Aralığımızı seçerek parantezi kapatıp enter'a bastığınız zaman bu aralığın toplamını herhangi bir şart olmadan, yani temsilcisi şu olan, firması şu olan, ayı şu olan gibi bir değer olmadan toplamını aldırabiliriz. Burada bile toplam almanın birkaç yolu var. Şuradan toplam simgesini kullanabilirsiniz. Kontrol M tuşlarını kullanabilirsiniz. Seçerek toplam alabilirsiniz. Bunun 5-6 yolu var. Bunları sitemizde anlattık. Vidoport üzerinde var bunun yöntemleri. E-topla işlevi ise tek bir şarta bağlı olarak toplam almak için kullandığımız bir işlem. Örneğin sadece temsilcisi Ali Özkanlı olan, Hasan Berber olan değerlerin toplamlarını almak için kullandığımız bir işlem. Tek şart şu demek arkadaşlar. Tek bir sütuna göre bağlı olacak. Yani buradaki Ali Özkanlı'nın yapmış olduğu satışların toplamını bulacağız. Benzer şekilde Hasan Berber'in yapmış olduğu satışların toplamlarını geleceğiz. Buraya bulacağız. Bunun için bakın eşittir e-topla diyorum. Bunu birkaç yolla yapabiliriz. İsterseniz ilginç bir şekilde şuradan yapalım. Fx'e basıyoruz. Şuradaki formül çubuğumuza. Ve burada şuradaki en son kullanılan değil e-topla yazalım. Enter'a basın. Bakın direkt e-topla ifadesi gelecek ve tamam diyelim. Aralık dediği yer temsilcilerimizin bulunduğu sütun, yani C sütunu. Ölçüt dediğimiz yer şuradaki Ali Özkanlı. Toplam aralığı dediğimiz yer ise satış tutarının olduğu aralık. Burada şunu diyoruz aslında. I6 değerini git C aralığında bul. Yani Ali Özkanlı değerini C sütununda bul. G'deki karşılıklarını topla. Tamam dediğiniz zaman zaten bakın sonucu buradan da görüyorsunuz. Tamama bastığınız zaman sonucun geldiğini görürsünüz. Benzer şekilde diğer sonuçları da aşağı doğru çektiğimizde görürüz. Tekrar şöyle yapalım bu sefer. Eşittir E topla diyoruz. Parantezi açtık. C sütununda noktalı virgül Ali Özkanlı'yı bul, noktalı virgül G'deki karşılığını topla şeklinde parantez kapatarak enter'a basarak da benzer sonucu bulabilirsiniz. E-topla işlevi tek bir şarta bağlı toplam almak için kullandığımız bir işlem.
ÇOKETOPLA işlevi ise birden fazla şarta bağlı toplam almak için kullandığımız bir işlev. Bakın Ali Özkanlı'nın Karsan firmasına yapmış olduğu satışın toplamı ne kadar? Ya da Ali Özkanlı'nın Antalya Tarım, Elektra, Hare Tekstil gibi firmalara yapmış olduğu satışların toplamları ne kadar ifadesi. İki farklı sütuna göre toplam aldırmak için de ÇOKETOPLA işlevini kullanacağız. Bakın buraya geliyorum. Eşittir ÇOKETOPLA. Aralık toplamı diyor. Öncelikle toplam alacağımız aralık. G sütununu topla. Noktalı virgül. Artık bundan sonra ölçütler. Ölçüt 1'in aralığı ve ölçüt 1 var. Ölçüt 2'nin aralığı ve ölçüt 2 var. Ölçüt 3'ün aralığı ve ölçüt 3 gibi ilerler. Ölçüt 1 aralığı arkadaşlar ister temsilci sütunu isterseniz firma sütunu fark etmez. Sola doğru geliyorum. Temsilci sütununda noktalı virgül, Ali Özkanlı'yı bul, noktalı virgül. İkinci ölçütüm firmalarda D sütununda noktalı virgül, Karsan firmasını bul. Parantezi kapatıp Enter'a bastığınız zaman bu değerin 22,46 olarak geldiğini görürsünüz. Bunu aşağı doğru çekerek ve yana doğru çekerek formülleri kopyaladığınızda diğer değerlerin 0 olarak geldiğini görürsünüz. Arkadaşlar burada yapmış olduğumuz hata sabitlemeleri yapmadığımız için formüller kaydı bakın. Normalde biz G'yi toplatmıştık ama burada H'ı toplamış dikkat ederseniz. Bakın burada daha da kaymış, C'yi toplamış gibi gibi bir yanlışımız var. İlk formülümüze geliyoruz. Şimdi buradaki formülümüzde G sütununun sabit olması lazım. Bakın iki noktanın olduğu yere tıklayıp F4 tuşuna basarak klavyeden burayı sabitliyorum. G sütunu sabit çünkü aşağıya da çeksem yana da çeksem değişmemesi gereken bir sütun. Benzer şekilde C'nin üzerine geliyorum. F4'e basarak C'yi sabitliyorum. Çünkü C de sabit. Temsilcimizin bulunduğu sütun değişmeyecek. Komple C sütunu. Benzer şekilde D'ye gelip D'yi sabitliyorum. D de değişmemesi lazım. Çünkü firma sütunumuz. Burada değişecek olan değerler. Burada aşağı doğru çektiğiniz zaman temsilci isimleri, yana doğru çektiğiniz zaman da firma isimleri. Şimdi I5'in üzerine geliyorum. I5'te temsilcimiz var. Bakın şu ölçüt açıklamasını alayım aşağı doğru. I5'te temsilcimiz var. I harfi mi sabit olacak, 5 mi sabit olacak cevabı şu. Aşağı çektiğiniz zaman bunun 5, 6, 7, 8 diye artması lazım. Eğer artması gereken bir değer varsa o sabit olmaz. Geldiğinizde I harfini burada bakın I'nın önüne gelip F4'e bir kere basıyorum. Hücre sabitlendi. Bir kere daha bastım. Satırı sabitledim. Bir kere daha bastım. Dolar I5 şeklinde I sütununu sabitledim. Artık aşağı doğru çekersem I6, I7, I8 diye artacak. Doğru. İstediğimiz bu. Yana doğru çektiğimiz zaman ise I sabit olduğu için 5 hiçbir zaman değişmeyecek. Sürekli I5 değerine bakacak.
Benzer şekilde J4'e geldiğimizde ise, yani Karsan firmaların olduğu yere geldiğimizde ise ters mantıkla aşağı çektiğimiz zaman buradaki değerin değişmemesi lazım. Yani şuradaki değerin 4, 5, 6, 7, 8 gibi artmaması gerekir. Bunu yana çektiğimiz zaman J, K, L, M, N diye bu değerin değişmesi gerekir. O zaman burada 4'ü sabitlememiz lazım. Bunun için de J4'ün üzerine tıkladıktan sonra F4'e bir kere basıyorum. Hücre sabitlendi. Bir kere daha basıyorum. 4 sabitlendi ki istediğim bu. Enter'a basarak bunu aşağı doğru çift tıklayın ve yana doğru çektiğiniz zaman da diğer değerlerin toplam olarak karşımıza geldiğini görürsünüz. Excel'deki toplam alma işlevleri bu şekliyle topla, e-topla ve çok e-topla işlevlerini kullanarak topla işlevi herhangi bir şart olmadan toplamanızı alırken e-topla işlevi tek şarta bağlı işlem yapmak için kullandığımız bir işlevdir. Çok e-topla işlevi ise birden fazla şarta bağlı olarak toplanması gereken bir işlevdir. Excel'de uzman olmak istiyorsanız arkadaşlar çok e-topla işleminin kullanımını ve mantığını anlamanız gerekir. Çünkü birçok noktada özet tabloların yeterli gelmediği noktalarda özet tablolarda yapamadığımız hesaplamaları ÇOKETOPLA işlemini kullanarak oldukça güzel bir şekilde yapabiliriz.